Bizim için Millet İttifakı'nın önünü kesebilecek hiçbir seçim kanunu yoktur. Biz olaya böyle bakıyoruz. Millet İttifakı milletiyle birlikte bütünleşmiş yoluna devam ediyor. Ancak söylenmesi gereken şeyleri de söylüyoruz. Diyoruz ki baraj %7 değil %3 olmalı diyoruz. Doğru mu? Doğru. Demokrasi için. Bütün siyasi partilerin mecliste eşit şekilde kendilerini ifade edebilmeleri için bu gerekli. Kıdemli hakimleri devre dışı bırakmak onları itibarsızlaştırmaktır diyoruz. Doğru mu? 50 yıldan beri seçim kanununda seçimin başına getirilen kıdemli hakimler bugün neden güvensiz oldular? Neden itibarsızlaştırıyorlar? Bunu sorguluyoruz. Ve diyoruz ki böyle yerlerde tombaladan çekerek seçim yapılmaz. Seçim güvenliği böyle sağlanmaz diyoruz. Bunun için ne gerekiyor? Liyakat gerekiyor. Bunun için ne gerekiyor? Kurumsallık ve devlet ciddiyeti gerekiyor. Söylediğimiz bu. Bir de bir şey söylüyoruz. Diyoruz ki yurt dışında vatandaşlarımız oy kullanıyorlar. Yurt dışında oy kullanan vatandaşlarımız neden seçilme hakkına sahip değiller? Neden milletvekili adayı olamıyorlar? Bu yasalara eklenemez mi? Tabii ki eklenir. Ben oy kullanabilen herkesin seçilme hakkına da sahip olmasını Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili olarak mecliste talep ediyorum. Ve bunun arkasında duracağız. Doğru olanın bu olduğuna inanıyoruz. Bakın muhtarlarla ilgili bir düzenleme geldi. Muhtarlarla ilgili yapılan düzenlemede dediler ki muhtarlar seçime girsin, ondan sonra ilçe seçim kurulu ve il seçim kurulları muhtarlarla ilgili bir inceleme yaparlar. Seçildiklerinden sonra mazbatalarını alıp almayacaklarına, hatta muhtar olup olmayacaklarına karar veririz. Biz veririz demişler. Ne oldu demokrasi, ne oldu seçim? Adam seçime girmiş, kazanmış. Sen seçimden önce seçilebilme yeterliliğini istemen gerekiyor. Ama sen bunu seçimden sonra, demokrasilerde böyle şey olmaz. Çıktık, muhalefet ettik. Ama nasıl muhalefet ettik? Yapıcı muhalefet yaptık. İktidar mensuplarıyla orada konuştuk. Bizim istediğimiz kavga değil. Biz barış içerisinde, huzur içerisinde Türkiye'de doğru şeyler olsun istiyoruz. Böylece muhtarlar yasası geri çekildi. İktidar aynı zamanda görme engellilerle ilgili vatandaşlarımızın da yanlarında refakatçiyle değil, Kendileri girip bir şablon üstünde kendi oylarını kendi kullanmalarını uygun gördüler ve o da yasallaştı, yasallaşıyor. Doğru olan bu değil mi? Demek ki biz söylediğimiz zaman yanlış olmuyor. Biz ana muhalefet partisiyiz. Doğru olanı söylediğimiz zaman iktidarın bunu düzeltmesi gerekiyor. Ama Binali Yıldırım bir açıklama yapmış. Demiş ki ya bunlar kendilerini acındırmaya çalışıyorlar demiş. Ama siz böyle dersiniz Sayın Binali Yıldırım. İnsanlar hafızalarını yoklarlar. Bu ülkede acınacak birisi varsa Binali Bey'in İstanbul'daki haliydi derler. Onun için kendimizi zor duruma sokmamamız gerekiyor. Türkiye'de bugün fiyatlar 3'e katladı. İnsanlar aldıklarını 3 ay önce, 4 ay önce aldıkları herhangi bir gıda maddesini 2 katı, 3 katı daha fazla bir fiyatla alıyorlar. Peki Türkiye bu noktaya gerçekten nasıl geldi? Ne oldu da geldi? Deprem mi var Türkiye'de? Büyük bir afet mi oldu? Savaş mı var Türkiye'de? Savaş mı çıktı? Kuraklık mı var Türkiye'de? Kuraklık mı oldu? 45 milyon insanımız açlık sınırı noktasına neden geldi? Bir tek nedeni var. Nedeni Recep Tayyip Erdoğan'dır. Nedeni Recep Tayyip Erdoğan'dır. Çünkü o dünyada hiç uygulanmayan bir ekonomik modeli, Tayyip ekonomisini Türkiye'ye zorla uygulamaya çalışıyor. Bu politikayla faizi indireceğim, enflasyonu düşüreceğim diyor. Yok böyle bir şey dünyada. Yok böyle bir şey. Senin yaptığın bu uygulama Türkiye'yi bir felakete sürüklüyor. Dolar 8 TL idi. Şimdi gelinen noktada Tayyip'in ekonomi politikasıyla 14 TL'ye fırladı. Doların fırlaması mazotun fırlamasını, benzinin fırlamasını sağlıyor. Gıda fiyatlarının artmasını sağlıyor. Yani gıda fiyatları arttıkça senin asgari ücrete yaptığın zam bunun gerisinde kalıyor. 4250 lira asgari ücreti çoğalttım, insani noktaya getirdim diye övünürken 1-2 ay içerisinde senin yanlış ekonomik politikaların nedeniyle fiyatlar öyle bir fırladı ki açlık sınırı asgari ücretin 500 TL üzerine çıktı. Peki bu doğru mu? Değil. Bundan dönmenin bir yolu var mı? Bundan dönmenin yolu Recep Tayyip Erdoğan'ın inadından vazgeçmesidir. Bu arada Recep Tayyip Erdoğan diyor ki dolar milyonerlerine kur korumalı mevduat sahibi, ben böyle bir sistem çıkartıyorum diyor. Şimdi gerçekten doları olanların kefilini milleti yapıyor. Yani Milyarderlerin, dolar milyarderlerinin kefili kim olacak? Milletimiz olacak. Bunu kim söylüyor? Recep Tayyip Erdoğan söylüyor. Bankada doları olanlara diyor ki Türk lirasına çevirin. Örneğin 1 milyon lira Türk lirasına çevrilmiş bir parayı mevduat hesabına yatırırsanız bunun 3 ay içerisinde 272 bin lira olarak size geriye dönecek diyor. Bunun en önemli yükünü kim karşılıyor? Hazine. Yani millet. Yani doları var vatandaşın. Adam doları yaptığı kendi politik hatalar dolayısıyla dolar sıkıntısı yaşıyor Türkiye. O doları olanlara diyor ki TL'ye çevir. TL'ye çevirirsen ben sana 3 ayda 1 milyona 272 bin lira faiz ödeyeceğim diyor. Hani faiz günahtır Recep Tayyip Erdoğan? Kendi inancınla çelişmiyor musun? Senin yaptığın bu politika insanları yoksullaştırdı Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Ne olacak? Sen günahkarsın. Recep Tayyip Erdoğan'a buradan bir kez daha bütün kameraların da milletin gözünün içine baka baka söylüyorum. Faiz günahtır dedin. Türkiye'deki en büyük faizi uygulayan lider sensin. Üstelik de milleti kefil göstererek yapıyorsun. Bu günahtır. Sen de günahkarsın. O yetmedi. Televizyonlara çıkıyorsun. Yanındaki insanlara şöyle müstehzi bir bakışla ondan sonra da milletin gözünün içine baka baka diyorsun ki bu yoksulluk, bu açlık içerisinde ben her gece yatarken manda yoğurdunun içerisine kestane balı ekleyerek yiyorum, hurma da ekliyorum, çok şifalıdır diyorsun. Milletin manda yoğurdu, kestane balı alacak hali var mı yok mu en iyi bilenlerden biri sensin. Ama senin için varsa yoksa ailen, yandaşların ve hiç vazgeçmeyeceğin kibirindir. Sen bu kibirle millete üstten bakıyorsun. Onların açlığından, yoksulluğundan, mağduriyetinden habersiz gibi onlarla dalga geçiyorsun. Ama yukarıda Allah, bu dünyada milletimiz demokrasinin getirdiği sandığı önümüze koyduğu gün bunun hesabını senden soracak. Değerli arkadaşlarım, insanlar ne yapmak isterler hayatlarında? Ev sahibi olmak isterler. İnsanlar ne yapmak isterler hayatlarında? Huzurlu, mutlu bir yaşantısı olsun isterler. Ev sahibi olmak isteyen aileler en çok bunu kendi yaşamları için istemezler. Çocuklarının geleceği için isterler.
Çocukları bir yuvaya sahip olsun diye isterler. Bu ülkede aç ve açıkta kalmamak için isterler. Onun için ev sahibi olmak isterler. Yıllarca çalışırlar ve bunun karşılığında hiç olmazsa kafamı sokacağım bir evim olsun derler. İşte bunu fırsata çeviren bazı şirketler var. Devlet eğer bir insanın, bir yurttaşın, bir ailenin ev sahibi olabilmesini sağlayamıyorsa kendi kazancıyla, o zaman insanlarımız başka yollarla nasıl ev sahibi olurum diyor. Yani benim kazancım kıt. O zaman bazı organizasyonlar var, şirketler var. Bu şirketler diyorlar ki bize, sen bize üye ol. Sen bize üye olduktan sonra bir miktar kapora yatır. Bu kaporanın bir miktarını ben alacağım. Benim hakkım olarak onu içeride tutuyorum. Her ay şu kadar para yatıracaksın. Her ayda bir çekiliş yapılacak. Bir kişi ev sahibi olacak. Diğerleri paralarını ödemeye devam edecekler. Şimdi evin mağdurları. Türkiye konuşuyor. Nerede bu evin mağdurları? İşte temsilcileri bugün aramızda oturuyorlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelmişler. Diyorlar ki ya biz devletimize güvendik diyorlar. Neden? Evet biz bir şirkete gittik. Bu şirket eğer gerçekten güvenilir bir kurumsal yapısı yoksa devlet neden izin verdi diyorlar. İktidar neden izin verdi diyorlar. Biz devlete güvendik, hata mı yaptık diyorlar. Oraya giriyorlar, paralarını yatırmışlar. Üçkağıtçılık falan yapmıyorlar. Kapkaçakçılık yapmıyorlar. Hırsızlık yapmıyorlar. Kazançlarıyla, alın terleriyle çocuklarına miras olarak ev bırakmak istiyorlar. Tek dertleri bu. Paralarını ödüyorlar. Aradan yıllar geçiyor. İktidar diyor ki bir dakika, bu şirketlerin bu yapısıyla bu iş yürümez. Keşke bunu o şirketler kurulup da yol almadan, insanlar mağdur duruma düşmeden yapsaydı. Gelinen noktada. Ne yapıyor? TMSF el koyuyor. TMSF 21 şirkete el koyuyor. Diyor ki 6 ay var sana, 6 ay veriyorum. Sen kurumsal yapını benim dediğim normlara getir, ben seni kabul edeceğim diyorsun. Daha 3 ay geçmiş. 3 ay geçtikten sonra daha 3 ay var. Sen hangi sahipte 21 şirketi TMSF'ye geçiriyorsun? Ve oraya üye olan mağdurları daha da mağdur bir noktaya getiriyorsun. Doğru mu bu? Hayır değil. Sen neyi güvence altına alıyorsun? Şirketlerle olan ilişkilerini güvence altına alıyorsun. Peki mağdurlar?
Mağdurların haklarını güvence altına alıyor musun? Onlar diyorlar ki hayır. Bizim hakkımızı güvence hakkını almıyorlar. Neden? Yatırdığımız kapora var. O kapora bize iade edilmiyor. Orada kaybettiğimiz paralar var ve bir zaman var, zaman. O zaman da yok olup gidiyor. Peki biz ev sahibi olmak istedik. Siz bize diyorsunuz ki size iki yol gösteriyoruz. Bu iki yolu kabul ederseniz edersiniz, etmezseniz başka bizim yapabileceğimiz bir şey yok diyorsunuz. Biz de buradan diyoruz ki Cumhuriyet Halk Partisi olarak mesele kavga etmek değil, bağcıyı dövmek değil, üzüm yemek. Bunlar bizim vatandaşlarımız. Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşları. Yasa koyucular kim? Milletvekilleri. Biz kimiz? Milletvekilleriyiz. İşte genel kurul orada. İktidar milletvekilleri, muhalefet milletvekilleri ortak bir önerge verelim. Evin mağdurlarının bütün bu süreç içerisindeki mağduriyetlerini güvence altına alalım. Çok zor bir şey mi? Kötü bir şey mi yapmış oluruz? Hayır. Kim için yapmış oluruz? Vatandaşımız için yapmış oluruz. Bunun için Cumhuriyet Halk Partisi hazır. Bunun için muhalefet partileri hazır. Cumhur İttifakı'nın evet demesi yeterli. Bunu sonuna kadar bu mücadeleyi vereceğiz ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde onların mağduriyetinin giderilmesi için mücadelemize devam edeceğiz. Değerli arkadaşlarım, biz ne dersek o oluyor. Ama bundan memnun muyuz? Hayır, memnun değiliz. Biz diyoruz ki bu asgari ücret yetmez. Keşke yetseydi. Keşke insanlar bu asgari ücretle yeteri kadar hayatlarını mutlu ve refah içerisinde sürdürebilselerdi. Yeniden belirleyin dedik. İşte o noktaya iktidar geldi. Çok kısa zamanda uyguladıkları politikalar yüzünden asgari ücret eridi, bitti, açlık sınırının altında kaldı. Şimdi onlara tekrar bir fiyat belirlemesi yapılması gerekiyor. Neden? Çocuklar yatağa aç girmesin diye. Hiçbir çocuk gözü yaşlı olmasın, anneler babalar ondan dolayı da mağdur kalmasınlar diye. Tek isteğimiz bu. Peki ekonomi politikaları yüzünden fiyatlar fırlandı. Bu fırlayan fiyatları derhal geriye çekmek mümkün müdür? Değildir. Nedeni iktidar. Ama biz dedik ki vergileri indirin dedik. Vergileri indirirseniz vatandaş biraz olsun nefes alır dedik. Bunu söyledik, siz şimdi o noktaya geldiniz. Şimdi de diyoruz ki siz gitmezseniz dertler bitmez.
Olmuyor, yapamıyorsunuz. 20 yıldan beri bu ülkeyi yönetmeye çalışıyorsunuz. Bu ülkenin bereketleri toprakları var. İnsanları tarım ürünlerine muhtaç, dünyadan da ithal eder hale getirdiniz. Bu doğru değil. Bu milletin bu şekilde mağdur duruma düşürülmesi doğru değil. Fabrikalarımız var, iş insanlarımız var. Dünya ile rekabet edebilecek gençlerimiz var. Siz onların ellerini kollarını bağladınız. Gençlerimizin %70'i Türkiye'den ayrılmak istiyor. Başka ülkede yaşamak istiyor. Neden? Nedeni sizsiniz. Çare var mı? Çare var. Gençlerimizin eğitim alanında tamamen destekleyeceksiniz. Onların Türkiye'de üniversiteleri bitirmelerini, dünyadan master, doktora yapmalarını ve Türkiye'de fabrikalar kurarak, üretim yaparak, yüksek teknolojiyle üretim yaparak Türkiye'nin tekrar güçlü bir devlet olmasını sağlayabilir miyiz? Sağlarız. Önündeki engel AKP iktidarı. Önündeki engel Recep Tayyip Erdoğan'dır. Şimdi bütün bunları halledebilmemiz için bir an önce sandığa gitmemiz gerekiyor. Ama sandığa gitmek istemeyenler var. Örneğin kim? Örneğin Süleyman Soylu gibi insanlar. Hani bir insan bir ordunun içerisine girip de nifak sokar da orduyu birbirine düşürür derler ya. İşte tam da bunun karşılığı Süleyman Soylu'dur. Süleyman Soylu İçişleri Bakanlığı döneminde yaptıklarıyla gerçekten ibret verici bir noktaya gelmiştir. Biz anlatıyoruz, insanlar dinliyorlar ancak iktidar susuyor. Kara para akladığı iddia edilen ve yurt dışında kendisiyle arama kararı çıkartılan insanlarla odasında görüşen kişinin adı Süleyman Soylu'dur. O kişiyi devletin yapısıyla birlikte yurt dışına kaçırdığını bütçe komisyonunda itiraf eden kişi Süleyman Soylu'dur. Bir mafya liderinin bir siyasetçiye 10 bin dolar rüşvet verdiğini itiraf edip o siyasetçiyle ilgili hiçbir şey yapmayan Süleyman Soylu'dur. Yakalanan tonlarca, tonlarca kokainin gerçek patronunu gizleyen ama o arada hiç bu işle alakası olmayan insanları yakalayıp cezaevine koyan Süleyman Soylu'dur. Süleyman Soylu fitne, fesat, iftira yoluyla Türkiye'de kargaşa yaratmak istiyor.
Ne diyor? Cumhuriyet Halk Partisi ve diğer millet genel başkanlarımızla ilgili altılı ittifakın ortak bildirisiyle ilgili diyor ki bir büyükelçi bir büyükelçiye gitti. Evet, tekerleme gibi, o ondan yaptırım istedi falan filan, izin aldı falan. Şimdi ben buradan sana senin gözünün içine baka baka sesleniyorum. Bu doğruysa gereğini yap. Gerçi sen uyuşturucu baronları için gereğini yapmadın. Kara para aklayanlarla ilgili gereğini yapmadın. Mafya liderleriyle ilgili gereğini yapmadın. Sana bu konuda güvenmiyorum. Ama bu konu gerçekten doğruysa gereğini yap. Eğer gereğini yapmazsan şerefsizsin. Eğer gereğini yapmazsan ahlaksız bir adamsın. Eğer gereğini yapmazsan yalancı bir adamsın. Bütün bunları mahkemeye ver. Orada ben senin bu sıfatlara layık olduğunu kanıtlayayım. Ya gereğini yap ya da bu sıfatların muhatabı kesinlikle sensin. Sen kendin gibi mi sanıyorsun Cumhuriyet Halk Partisi ve muhalefet liderlerini? Sen kendin gibi sanıyorsun. Sen Cumhuriyet Halk Partisi'nde ufacık bir lekeyi onlara dokunduramazsın. Sen kendi partisinin lideri olup kendi partisini satan bir bakanlık uğruna kendisini destekleyen vatandaşlarına arkasını dönen bir kişinin tetikçiliğini yapan, kendi bulunduğun İçişleri Bakanlığı'nda da bir tek İçişleriyle ilgili makale okumadan bu buraya getirdim diye liyakatsizliğini itiraf eden bir kişisin. Senin sözünün Türkiye'de hükmü yok. Sarayda olabilir. Ama bugün bu yaptıklarının hesabını Türkiye Cumhuriyeti'nde vereceksin. Sorusu olanlar var mı arkadaşlar? Yok. Teşekkür ediyorum.